Arkadaşlar ay kızı da geliyor şimdi, bakın ne yapacak. Tamam Romeo, anladım, yapacağım. <laughs> Şimdi iyi izleyin arkadaşlar, bakın ay kızı ne yapacak. Olamaz. Ay yatak düştü. Tamam. Şimdi pijamaskelilerimizi yerleştirelim. Burada çok güzel bir balkon var. Üst katında kapısı var arkadaşlar burada. Üst kata da girilebiliyor. Baykuş kız uçarak gelir diye. Hop. Uçarak geldi, buradan girdi. Şimdi alt kata bakalım. Alt katın iki kası, kapısı var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pijamaskelileri aldığım yeni evin kutu açılımını açı yapacağız. Arkadaşlar aslında bu ev bu küçük bebeklere ait ama ben bu bebekleri çıkarıp yerine pijamaskelileri koydum gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman hemen kutu açılışını yapalım. Gördüğünüz gibi iki tane bebek çıkıyor ama biz bu bebekleri çok kullanır mıyız diye düşünüyorum. Bence kullanmayız. Şimdi pijamaskelileri çekelim ve kutumuzu açalım hemen. Önce böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Boş bir kartona benziyor. Pijamaskelileri çıkaralım. Düşecekler. Olamaz. Kedi çocuk da baykuş kız da düştü. Bakalım başka eşyaları neymiş evin. Bir tane yatak çıktı. Bir tane klozet çıktı arkadaşlar. Bu herhalde ayna galiba ama yırtıldı çıkarırken. Bir küvet ve bir tane de el yıkama lavabosu var. Şimdi evi çıkaralım. Sonra da arkadaşlar eve pijamaskelileri yerleştireceğiz. Şimdi evimizi çıkaralım. Ve tadam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evde böyle. Böyle kapatabiliyoruz evi. Ve tam anlamıyla gerçek bir eve dönüşüyor. Kapısı falan açılabiliyor arkadaşlar. Bakın burada tutma yeri var. Önce evin içini açalım ve eşyaları yerleştirelim. Sonra kapatırız. Üst katta tuvalet olsun bir tane. Ya da alt katta olsun. Tuvalete gelenler üst kata çıkana kadar zor olur yani. El yıkama lavabosu da hemen tuvaletin karşısında olsun. Zaten tuvaleti de aşağı koyduk. Küveti de aşağı koyalım bari. Küvetimizi de buraya koyduk. Yatağı üst kata koyalım arkadaşlar. Yatağı en son koyalım ama yoksa açamayız ve kapatamayız. Böyle hafif kapatıyoruz ve yatağa koyuyoruz. Ve tamamdır, bitti. Şimdi ay yatak düştü. Tamam. Şimdi pijamaskelilerimizi yerleştirelim.
Burada çok güzel bir balkon var. Üst katında kapısı var arkadaşlar burada. Üst kata da girilebiliyor. Baykuş kız uçarak gelir diye. Hop. Uçarak geldi, buradan girdi. Şimdi alt kata bakalım. Alt katın iki kası, kapısı var. Arka taraftaki kapıyı kapatalım. Tamam. Buradan da kertenkele çocuk gelip küvete girsin, biraz banyo yapsın. Bütün kapıları kapatalım ki arkadaşlar eğer Romeo gelirse hiçbir şeyi çalamasın. Ve arkadaşlar Romeo geliyor. <laughs> Şuna da bakın, pijamaskeliler yeni ev almış. Ay kızı yardım et bana. Arkadaşlar ay kızı da geliyor şimdi, bakın ne yapacak. Tamam Romeo, anladım, yapacağım. <laughs> Şimdi iyi izleyin arkadaşlar, bakın ay kızı ne yapacak. Olamaz, ne oluyor böyle? Ne yapıyorsunuz? Aa! <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Kertenkele çocuk düşmüş. <laughs> Nasıl da düşürdüm ama seni. Dur şuranın kapısını açayım, ben de geliyorum. Hoppa. Oh, gerçekten acıtıyormuş bu. Ay kızı bizi geri düzeltir misin? Tamam Romeo, dayanın. Şimdi sizi geri düzelteceğim. Oh, bütün eşyalar döküldü ama ne yaptın sen ay kızı? Sen yap dedin Romeo. Üst kata bakalım, üst kat ne durumda? Balkondan bakalım. Baykuş kız iyi misin? Baykuş kız kendine gel. Baykuş kızı kapıdan aşağı atalım arkadaşlar. Bakın aşağı düştü. Bakalım kimler aşağı düşmüş. Kedi çocuk ve baykuş kız. Ev yandan daha güzel gözüküyormuş arkadaşlar. En iyisi böyle kalsın. Romeo çık çabuk evimizden. Burası bizim evimiz. Kapıyı da kapatmıştık. Nasıl girdin sen içeri? Evi yıktılar ya kedi çocuk, unuttun mu? Özür dilerim evinizi yıktığım için. Eviniz gerçekten çok güzelmiş. Çatısında da ben yaşayabilir miyim burada? Oo, burası çok güzel. Yıldızları görebiliyorum buradan. Hayır, orada yaşayamazsın. Bu bizim evimiz. Hem sen az önce evimize kötülük yaptın. Bir daha gelme buraya. Ne? Beni evinize kabul etmiyor musunuz? O zaman ben de evinizi tekrar yıkarım. Alın bakalım. <laughs> Hadi Romeo gel gidelim buradan. Kedi çocuk ve baykuş kız bize çok kızdı.
Tamam. Oo kedi çocuk. Dışarıda yatmaya alışmışsın. Hadi ay kızı gel, evi de götürelim. Hadi hadi gel. <laughs> Hey durun, nereye gidiyorsunuz? Neyse, giderken bütün eşyaları döktüler zaten. Yatağı düzelteyim ve burada yatayım. Sanki ha evde yattım ha dışarıda yattım, ne farkı var ki? Of, gidip evimizi geri almalıyız. Romeo bir de rahat durmuyor ki hiç. Arkadaşlar, Romeo evimizi aldı. Gidip Romeo'dan evimizi geri almalıyız. Şimdilik bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda umarım Romeo'yu yakalayıp evimizi geri alabiliriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.